Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çift hesaplaşma gameplay atacağız. Arkadaşım İbrahim'le birlikte. Bu arada arkadaşlar kulübümüzün adı Prolar. elli altı üye var. Ve birinci olan arkadaşlar Adam Boş kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın ben de buradayım. Ben de ne alayım? Dursun. Bakın arkadaşlar burada yaylı çizmeler geldi ama almayacağım ben. Bakın arkadaşlar Bea'nin yıldız gücü gelirse onu alacağım. Herhangi bir şey anında doldurma veya baldan ceket gelirse ta diye alacağım. Hemen şunu kırayım. Burası mı ya? Oyunun sesini kısacağım. Kısacağım. Allah bismillah. Hemen hemen oyunun sesini kısalım. Ay. Geliyorum arkadaşlar. Kapattım oyunun sesini. Ben de bir tane Edgar alayım. Bir tane değil zaten bir tane var. Hemen Edgar aldık. Hemen maça geçelim. Geçtik oyunumuza. Hemen gidik. Dın. Hemen şunu öldürmek istiyorum. Allah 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 Allah. Aksesuarım olsa iyi olacak da. Gel gel. Neredesin bakalım gel. Sakın ölme. Ne olur. İbrahim sakın ölme. Öldü ya. Niye ölüyorsun ya? Ne ama niye ya? Hadi.
Nereden bir yediğim bir yer bir şey bir şeyleri arayayım bakalım. Neredesiniz? Hello. Niye ölüyorsunuz ki ya? Nerede ya bunlar? Düşmanlar neredesiniz? İnşallah burada değiller. Burada değiller. Aha, Dynamike. Dynamike. Haberi hibele. Bu arada arkadaşlar ne olur kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayır ya, sakın ya, sakın ya. Ay. Sıfır. Zero. Hala otuz beş aboneyiz ama elli beş videom var arkadaşlar. Ne olur bir abone gelsin artık ya. Ne olur arkadaşlar, herkes benimle dalga geçiyor. Şu bebeği alabilir miyim? Mükemmel o. Şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Hadi öldür ya, ne olur. Brawl Talk. dokuz yük. Dıt dırırı dıt dıt. Hadi lan, birisi çıksın karşıma da beni öldürsün hadi. Alo, ben kime di... Ne diler söyle bana. Ne diler söyle bana, öldüreyim hemen. Hani yoklar burada. Şurada olabilirler. Dıt dırırı dıt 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 dırırı dıt. Yes. Öldür lan. Ya ultini bassan. Neyse yedi kupa. Başka birilerini çağırabilir miyiz? Neyse çağırmıyorum. Hadi bakalım. İbo. İbrahim. İbrahim kardeş. Güzel burada doğdu. Bak sen git onu kır. Ben gidiyorum burayı kırıyorum.
Mükemmel öldürdüm ama. Mükemmel. Miko. Dıt dırırıt dıt. Evet, bunu da aldık. Hmm. Saklanalım hemen. Bunu kıralım. Şu aksesuarım bir gelse mükemmel olacak ama. Dıt dırırıt dıt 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 dıt. Hadi hadi. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Hayır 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 hayır. Huh. Mükemmel. Yay. O on bin iki yüz güzel. Şimdi bitirdik sizi. Şimdi bitirdik sizi. Gelin lan. Gelin lan gel. Sıra sende. Allah'ım ya. Hihihi. yirmi, evet, altı yüz, altı yüz elliye doğru gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir kupa kastık diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.